Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi çocuklarla beraber değişik bir saksı yapma operasyonu yapıyoruz. Ee, dönüşüm bizim hayatımızın her yerinde. Daha önce sık sık bundan bahsediyorduk.
Geri dönüş.
Şimdi bu pet şişelerin alt kısımlarını ben şey olarak, saksı olarak zaten değerlendiriyordum biliyorsunuz. Ultra süper lüks dediğim saksılar bunlardı. Sonra bu üst kısımlarını da atıyorduk yani. Atmak durumundaydık. Sonra aklımıza şey geldi. Bunları bu şekilde buraya vidalarsak, şöyle vidalarsak, şu tahta parçasıyla da bunları sağa sola dönmesini, devrilmesini engellersek ortaya çok ilginç bir şey çıkacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Olur mu?
Hı.
İçine neler, içine neler dikebiliriz bunların?
Baba bence şöyle dikelim.
Hı. Hı.
Kapağını alalım, böyle dikelim.
Hı hı.
Ondan sonra şey yapalım.
Aynen öyle.
Bence öyle yapalım.
Ben de öyle düşünüyorum zaten. Şimdi Bismillah diyelim, başlayalım. Ben daha önceden bunları dediğim gibi alt kısımlarını kullanmıştım.
Öyle.
Üst kısımlar artmıştı. Bunları da şimdi buraya e, gözü yormayacak şekilde, simetrik bir şekilde yerleştireceğiz.
Çünkü denge.
Şimdi şunu tam ortaya konuşlandıralım. Sağdan soldan eşit mesafede olsun. Başlayalım. Şöyle yapsam.
Baba.
İlk kapağını vidala baba.
Öyle yapacağım zaten. Şöyle ortalamış olalım. Burası iyi. Hadi bakalım başlıyorum.
Bir de baba.
Hı.
Şey, şu çizgiyi onun için mi yaptın?
Büyükler için evet öyle. Şimdi bunu iki, iki vidayla yapacağım.
İki vida mı?
Evet, iki vidayla yapacağım.
Bir vida yetmez mi? Aa, gerçi küçükmüş.
Özellikle buna üç vida yapılır buna.
Yok, büyüklere iki vida.
Küçüklere bir vida.
Küçüklere birer vida olur sanıyorum. Dur bakalım olacak mı? Şöyle yapsak. Hı. Bir tane de bu tarafa.
Çok ses çıkıyor.
Evet. Bak şimdi İkra. Bu burada, bunlar böyle sabit duracak burada.
Hı hı.
Sonra biz bunun içini böyle kapatıp toprağa dolduracağız. Şimdi orasını yapalım.
Baba ben de yapabilir miyim?
Yaparsın. Dur bakalım. Bunu nereye koyacağımızı şöyle bakalım. Her tarafından eşit olsun. Burası iyi. Hı.
Baba.
Ben şimdi biraz deleyim, tamam mı? Sonra sana vereceğim.
Baba.
Heh.
Ee, benim aklımda bir şey vardı.
Hı.
Biz bu vidaları ee, şey çakıyoruz da arkın, arkasından sarkarsa
Al bakalım.
Nasıl yapacağım?
penseyle alırız değil mi?
Buradan basacağım mı?
Arkadan yere değmez. Tam üstüne getir.
Değmez mi?
Ben bastınca bas düğmesine, bas düğmesine. Tamam. Çok dibe yaklaşınca bırak. Tamam, bas düğmesine. Bırak. Biraz daha. Tamam. Al şunu yerleştir bakalım, yerleşecek mi?
Al bunu.
Düştü.
Evet.
Düşmüyor.
Araba.
Şu an bununla her şey yapabiliriz.
Evet.
<laughs> Bu bir
Bakalım
Zihin.
mesela zihin, oku <laughs> zihin okuma modülü.
Zihin okuma makinesi.
Şu an Ensar'ın aklından geçenleri okuyorum.
Birisi oraya kafasını koyuyor, birisi oraya kafasını koyuyor.
Hayır, uzaktan aklınızdan geçenleri şu anda okuyorum.
ne geçiyor?
Diyor ki benim babam bir kahraman diyor.
<laughs>
<laughs>
Ben denedim.
Ee, öyle mi diyordun? Tamam.
Evet.
Tamam, şimdi araları dolduracağız. Ama belli bir şeyle doldurmamız gerekiyor. Ee, belli bir düzen olsun, tamam mı?
Belli bir mesafe.
Şimdi bunun için provamızı yapalım.
Yani.
Provamızı yapalım.
Böyle.
Şey, bir dakika, meşgulüz şu anda.
Hemen tamam.
Heh, tamam. Rejiden şey geldi. <laughs> Yeni bir dönüşüm malzemesi geldi. Bunu ortaya koyabiliriz.
Evet.
Bence onu yan koy.
Aa, yok yok.
Bence böyle.
Şeyden bunları koymadan önce yerlerini belirlememiz lazım ki simetrik olsun.
Belirlemeli.
Çünkü e, bunlar hayatımızın içinde fark etmeden bizi yoruyor bu şeyler. Biz buna takmıyoruz desek bile e, göze hoş gözükmesi gerekiyor bazen.
Evet. Hatta baba biz şimdi bunları kullanıyoruz ya, geri dönüşüm sıfır atık oluyor.
Evet, sıfır atık, aynen öyle.
Sıfır.
Aynen öyle. Ne oldu şimdi?
Orada da var.
Şurada iki tane var baba.
Heh, tamam. Tamam.
Tamam yeter.
İstersen kes, yanında parça takar.
Tamam, bu, bu, bu sıklık iyi. Bu sıklık iyi. Bunları ben yine daha sonra yine kullanırım.
Tamam.
Hı?
Şöyle bakıyorum. Ee, hani şeyini bozmamamız lazım.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki.
Şu sıklık iki, dört, altı o tarafta, iki, dört, altı, yedi bu tarafta. Bu taraf biraz da fazla olmalı.
on dört.
Tamam, sıkıntı yok. Şuna, şuraya başlayayım. Başlayayım ama bu yeri de şaşırmamam gerekiyor.
Ben bir kalem getireyim. Oraya bir çarpı koy.
Şurada. Dur bir dakika.
Ee, dur bakalım. Tamam. Şurası. Aman şaşma. Hmm. Çünkü alet işler el övünür. Ne demek?
Hı?
Alet işler el övünür. Ne demek?
Bilmem. Bir daha söylesene.
Alet işler el övünür.
Alet işler el
Ne demek biliyor musun?
Ha, elle iş yap.
Aletin güzel olursa, kullandığın makine güzel olursa e, kendinle övünürsün. Ben yaptım diye övünürsün. Aslında marifet alettedir. İyi aletle çalışmak lazım. Bazıları da der ki kem aletle kemalata erilmez derler mesela. Yani kötü malzemeyle iyi işler çıkaramazsın derler. Tamam. Oldu gibi. Ee, tam şuraya da
Ee, şurada bir yerde kalem vardı.
tam şuraya.
Baba şimdi şöyle yapalım mı?
Hı. Hı.
Ee, bir... Hayır.
Sıkıntı yok. Hop. Hı. Bunu da takalım. Evet. Böyle. <laughs> Oluyor işte.
Düştü.
Şöyle olsa. Tam burası. Tamam.
Evet işte.
Bunlar çocuklar bizim bu dünyaya borcumuz yapmamız gerekiyor.
Katkımız.
Siz bu dönüşüm işini ne düşünüyorsunuz?
Ben mantıklı buluyorum.
Gerekli buluyorsunuz değil mi?
Evet.
Gerekli buluyorsunuz değil mi dönüşümü?
Evet.
Çünkü bu sayede bu malzemeleri biz tekrar tekrar kullanmış oluyoruz.
Yani
Acaba bunun üstüne toprak dolduğunda yatar mı? Şöyle sağlam oldu ya. Sağlam duruyor.
ya baba bak şuraya, şunu da oraya yap.
Hı. Hı. Şuraya.
Hı. Bunu da sen yap. Ondan sonra bunu, şunları ben yapayım.
Hı. Öyle mi diyorsun?
Olur mu? Evet.
Gel. Şunu yap. Hadi bakalım. Bu sefer sana bırakıyorum.
Öyle.
<laughs> Dur.
Gidiyor.
Olsun olsun yapabilirsin. Bak şimdi ben tutayım, sen bas.
Hmm.
Bas bas bas. Tamam. Hı. Harikasın.
Öbürünü de e, bunu da sen hiç yardım etme.
Harikasın bebeğim. Din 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 din.
Evet, yardım etme.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Sana o zaman uygun bir vida vereyim.
Büyük vida ver.
Bunu çıkartalım.
Şöyle.
Tam şuraya yap bakalım.
Bu.
Hı hı. Şuraya. Al.
Bir de ver.
Ben tutayım. Heh. Bu biraz yok yok. Biraz zorlayacak seni. Ben başlatayım, sana vereyim. Şöyle. Al bakalım.
Tamam.
Gerisi sende. Yap bakalım küçük çekirge. Harikasın.
<laughs> Oldu.
Hmm. Çok güzel oldu. Şimdi şunu yapalım.
Burada.
Hı hı. Tam şöyle bir bakalım. Sıralarını. Ben bir başlatayım. Olur mu?
Ama baba bunu ben kendime güveniyorum. Bunu ben kendim yapacağım. Sen yardım etme.
Ciddi misin?
Hı hı, ciddiyim.
Hmm.
Allah.
Bazen olabiliyor İkra'da. Şu altında kullandığımız tahta sert bir tahta, tamam mı? O yüzden vida girmek istemiyor. Zorlamamızın sebebi bu. Al bakalım. Hı.
Baba, bana kalırsa tahtayı delip vidayı çak, vidayı şey oturtmak daha kolay bence.
Efendim. Tahtayı delmek de olabilir, evet. İkra, o fazla iddialı oldun ya. O o biraz zor olur.
Yaparım yaparım. Dur sen bırak oraya.
Şöyle yapalım. Ha, tamam.
Bırak, ben yapacağım. Olmadı.
Olur olur, hadi.
Ama yapacağım ben.
Yapacağım, bence de yapacağım.
Sen e, ayarlı şişelerin yerine.
Hı.
Şişeyi. Olmuyor.
Olur olur. Tak.
Kira.
Ha.
Şöyle yapalım. Önce bunu delelim.
Küplere binmek ne demek?
Ha?
Del, del.
Küplere binmek.
İkracığım del.
Dur.
Oh.
Allah.
Hı. Tamam. Şimdi. Hı. Tam böyle hizası üstüne geleceğim, tamam mı? Tam dik bir şekilde hadi başla. Bak şimdi bak, bak, bak şimdi bak, bak. Bunun bu olukları var ya. Buradaki çıkıntılarla tam denk gelecek. Şu şekilde.
Tamam. Hı hı, anladım.
Bas bakalım şimdi. Bas. Bas. Tamam. Harika. Oldu bak.
Oldu.
Hı hı. Bir de şunu yapalım.
Neredeyse ben yaptım.
Neredeyse. Aynen.
Ama bak bunu yapacağımı düşünüyorum.
Hı. Ya ama o sen elimden alacaksın bu işi ha.
Bunu. Ama ben yapıyorum.
Olmaz. Benim e, reislik şeyim söz konusu.
Marifet mi?
Elimden alıyorsun. <laughs> Kahramanlığımı elimden alıyorsun.
Ama
Hı hı.
elimden alıyorum ama benim
Heh, sen şimdi bunları yerine diz. Senin, senin görevin o.
Dönüyor, şişe dönüyor.
Alttan tutarak yap. Şunu şöyle ortalayalım.
Allah.
Bunu buraya dizeyim.
Bismillah. Bu ölmedi.
İkra. Küplere binmek ne demek?
Ha?
Küplere binmek.
Küplere binmek ne demek?
Bilmiyorum. Ben ne bileyim ya?
Çok sinirlenmek, çok kız olmak.
Az bir dakika. Ne demek?
Çok sinirlenmek, çok kızmak.
Ee, ne olmuş?
Çok oflayıp puflamak.
Ne olmuş?
Tamam. Abin
Ne olmuş?
bir şey olmadı. Öğrendiği deyimi şey yapıyor. Tekrar ediyor burada. Bir tane kaldı.
Ay, biz bunu yakın yapmışız.
Buraya yakın olmuş.
Evet.
Bunu ee, yakın olmuş. Hatta o şu fazla uzak. Bunu, bunu bu tarafa alalım, tamam mı? Şurasını.
Üç.
Tamam tamam başladı zaten.
Aa.
Bazı vidaları şey yapalım.
İki.
Aynen iki tane. Hı, iki tane koyalım. Hadi bakalım.
Bazıları öbürlerine göre küçük.
Başlıyoruz. Takmaya. Altını tutarak.
Altın tutarak.
Hı hı. Bunların içine sonra toprak koyacağız. Hmm.
Baba hani arabada gül bir toprak var ya, işte onlardan koyalım.
Aha.
Arabadan alalım toprağı.
Evet, onu da koyduk. Bunu şuraya.
Bir tane daha kaldı ama nerede? Ha, orada.
Burada.
Şimdi ne yapacağız?
Bunu buraya koyduk. Evet. Şimdi bak artık devrilmiyor. Bunun içine toprak dolduracağız. Toprakların içine de istediğimiz bitkilerden koyacağız.
Baba ne koyalım biliyor musun?
<clears throat> Hatta koyabiliriz biliyor musun şundan?
Baba,
Koyalım bundan.
Efendim?
biraz da İkra devam et.
Şunlardan mesela bu uzun süredir bunun içinde duruyor ya. Bu tohumlar ne?
Hı?
Ne tohum onlar?
Bilmem. Ay! Tokatlı.
Olabilir. Şimdi arkadaşlar bizim bakın
Kullanmadığımız topraklarımız var.
boşta saksılarımız var. Yani bunu yapma amacımız şu an çok acil bir şekilde saksıya ihtiyacımız olduğu için değil. Hatta bak çiçek dikecek yerlerimiz de var. Buradaki asıl amaç, gel İkra yanıma gel.
Geri dönüşüm.
Buradaki geri dönüşümü Özendirmek, göstermek ve bu inovatif fikirler aslında şey, hayatımıza şey katıyor.
Katkı.
E, renk katıyor. Ben şahsen şöyle Ensar, bir yerde mesela bir çizmenin içine dikilmiş bir çiçek gördüğümde bu beni çok mutlu ediyor. İnsanlar bunu düşünmüşler. Benim zihnimi gıdıklıyor. Tamam mı? Yeni fikirler ortaya koymuşlar ya.
Eski bir ayakkabı olmayan bir ayakkabı.
Eski bir ayakkabı. Mesela bir yerde klozetin içine toprak doldurmuşlar. Dışarıda, dış mekanda. İçine gül dikmişler. Açılmış.
Çok güzel.
Bu e, bu fikirlerin insanlardan çıkmış olması beni mutlu ediyor. Yani bu belki çok kullanışlı olmayabilir ama olur da. Bunu mesela saksının şeyin, e, kalorifer peteğinin üstüne koyabiliriz. Dışarıda herhangi bir yere koyabiliriz. Kaldırımın üstüne koyabiliriz.
Hiç olmazsa boyarsın kötü görünüyorsa yani.
Boyayabiliriz ama boyamaya gerek yok. Mümkün olduğu kadar e, dönüşüm olduğu belli olmalı.
Geri dönüşüm.
Kusurlu olmalı. Çok böyle şu, bunu yaparken arkadaşım sağ olsun bana yardımcı oldu. İstersen dedi tahtaları dedi silebiliriz dedi. Zımparalayabiliriz dedi. Yok dedim, hayır. Kusurlu olsun. Olduğu gibi olsun. Bu bir palet e, palet tahtasıydı. Biz arkadaşımla beraber yaptık bu alt kısmını. Velhasılı arkadaşlar, güzel dostlar, bunu yapma amacımız gördüğünüzde ya ne güzel düşünmüşler deyip zihnimizin böyle hafif enerjiye geçmesi, inovasyona perde aralaması.
Geri, geri dönüş.
Ee, belki insanlık için küçük olabilir ve bizim için büyük olabilir, değil mi? Büyük yani.
Hatta, evet, hatta.
Sen böyle inovatif şeyler görünce, farklı fikirlerin ortaya koyduğunu görünce ne düşünüyorsun? Sende de ışıklar yanıyor değil mi? Bak bir şey gördüm diyorsun, onu ben de yapayım falan diyorsun.
Hatta <laughs> baba, aklına hiç mataranın içine toprak koyup çiçek koymak aklına geldi mi?
Bak hiç gelmemişti mesela matara değil mi? Eski delik mataramızı bu şekilde kullanabiliriz.
Bak şurada bunu kullanmıyoruz, bunu kullanırız.
Bunu getir bakalım.
Bak bunu.
Evet, uzun süredir kullanmadığımız belli. Bunun içine
Bunun içine toprak koyarız.
toprak koyup bunu
Pipeti var, pipetini alırız.
pet dursun, yani kullanılabilir. Bunu mesela e, böyle bir tahtanın üstüne yan bir şekilde vidalayıp şöyle üstüne kesip içine e, kütük kaktüs, kütüklerin içine kaktüs koyabiliriz mesela, değil mi?
Üstünü kesip
Bunun gibi e, birçok şeyleri çevremizde görmek bizi mutlu ediyor. Siz de yapın. Etrafınızda e, içindekilerle beraber ışık saçmaya, neşe saçmaya, enerji saçmaya devam edin. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi biz efendim
Baba, dur dur. Toprağı da koyalım mı?
e, buna uygun bir toprak bulalım ve
Toprağı.
toprağı şimdi koymayalım ve dağılır.
yapacağımız yerde bunu başka bir video yaparız. Çünkü toprak koyduktan sonra taşımaksız güç olacak. E, nereye koyacaksan bunu dış mekan için düşündüm ben. Dışarıda bir kaldırımın üstüne e, ya da ne bileyim e, oturup kalktığımız bir iş, muhtemelen iş yerimin oraya götürürüm.
İş yerinin orada falan.
Bunun yanında e, böyle yeşermiş halini, çiçeklerle dolmuş halini de inşallah gösteririz size.
Burada müsaade isteyelim. E, takip etmiyorsanız takip alın. Diğer uzun videolarıma da bakın.
Evet.
İlla ki sizin için de bir şeyler vardır. Sen söylemek istediğin bir şey var mı?
Şey baba, öğretmenin yaptığı gibi mesela sen sor biz de cevaplayalım.
Hı. Hı.
Ne, ne olsun biliyor musun?
Heh.
Mesela illa saksı olmak zorunda değil, her şey olabilir, tamam mı?
Evet, evet zaten bunlar bunların üretim amacı zaten saksı değildi normalde.
Hı. İşte saksı niyetine bir şeyler söyleyelim.
Şu da olabilir.
Hı hı.
Ee, sen de güzel mi kötü mü cevapla.
Şimdi onu biz kendimiz yapalım. Videomuzu burada kapatalım. Arkadaşların vakitlerini almayalım. Biz burada e, göstermek istediğimizi gösterdik. İzleyenlere teşekkür ediyoruz. Hadi kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.